Türkiye'nin ilk asansör akademisi Ankara'da Yeni Mahalle Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde açıldı. Uygulamalı eğitimler için son teknoloji atölyeler kuruldu. Öğrenciler gerçek ortamda üretim yapabiliyor. Böylece sektöre kalifiye eleman yetiştiriliyor.
Asansör kabin ve kat montaj atölyesi, kuyu montaj atölyesi, elektrik sistemleri atölyesi ve yük asansörü atölyesi. Türkiye'nin ilk asansör akademisi Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde açıldı.
Türkiye'de yaklaşık 400 bin asansör var. Bu asansörlerin her birinin düzenli olarak her ay bakımının yapılması gerekiyor. Ancak sektörde eleman açığı var. İşte bu atölyelerde yetişen öğrenciler sektördeki o eleman açığını kapatacak.
Milli Eğitim Bakanlığı ile özel sektör işbirliği yaptı. Son teknoloji atölyeler faaliyete geçirildi.
Onun dışında ne olabilir?
Öğrenciler dersleri önce teorik olarak görüyorlar, daha sonra bilgilerini son teknoloji atölyelerde pratiğe döküyorlar.
Teleskopik kapı deniliyor.
Geleceğin mesleği olduğu için asansör bölümünü seçtim. Gelecekte daha iyi iş bulmak için ve daha kolay iş bulmak için.
Buradan yetişen öğrencilerimiz %100 iş bulacaklar. Çünkü sektörün çok açık iş gücü ihtiyacı var. Buradan yetişen öğrenciler %100 istihdam edilecekler.
Atölye çalışmaları 11. sınıfta başlıyor. Her bir atölyeye geçme aşaması var. Önce kabin ve montaj atölyesinde eğitim alıyorlar. Eğitimin ikinci aşaması ise pano atölyelerinde oluyor. Asansörlerin elektrik sistemlerinin montajları yapılıyor. Ve kuyu montaj atölyesi uygulama derslerinde son aşama. Öğrenciler bu aşamada asansörü çalışabilir hale getiriyor.
Çıkıp geri gelecek.
Mezun olduktan sonraki artısı ne olur sana?
Yani daha iyi yerlerde çalışmamı sağlar. Daha güzel, yani bilgili olarak çalışmamı sağlar.
Öğrencilere atölyelerde yük asansörlerinin çalışma sistemleri de gösteriliyor.